Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda da size her yine her zamanki gibi size asansörümü göstereceğim. Şimdi hemen size asansörümün nerede olduğunu göstereyim. Gidiyorum asansörüme. Arkadaşlar birinci videomu beğendiyseniz bu, bu videomu da beğenin. Şu an gidiyorum, size asansörümü göstereceğim. Arkadaşlar asansörün olduğunu bu yerlerde tanıyabilirim. Bakın asansör bu. Arkadaşlar böyle bir asansörüm var. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim, söyleyeceğim. Burası benim iş yerim. Ben asansör yaptım ikinci kata çıkmak için iş yerimde. Bakın, bakın asansör çok değişik bir şey. Bakın şimdi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Asansör katına çıktım. Arkadaşlar burası ikinci kat. Bakın burada Ahmet Aksu var. Ben burada iş yapıyorum arkadaşlar. Böyle manzara izliyorum. Hem de böyle iş yapıyorum burada. Çok işim var. Şimdi şu an bir iş yapacağım burada. Yapıyorum işimi. İşim çok güzel. Ben çok seviyorum. Şimdi size robot yapacağımı geri göstereceğim. Bir de asansöre girmek için tekrardan ama zor arkadaşlar. Şuna basıp hızlıca koşmanız gerekiyor. Bakın birinci kata çıktı diyor. Arkadaşlar siz görmeyeceksiniz. Bak orada birinci kat kata çıkıldı yazıyor. Siz bin, görmediniz ama birinci kata çıkıldı yazıyor. Bir de yağmur yağıyor. Size bakın aynen böyle yağıyor. Şimdi evime gideyim. Ben bu arabalarla gidemeyeceğim çünkü evime yürüyerek gideceğim. Çünkü arabam yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bunu hiç dökmüyorum. Nedeni sorarsanız nedeni söyleyeceğim. Nedeni çünkü neden burada su akıyor ve yerleri mahveder diye öyle yapmıyorum. Arkadaşlar bir de ben böyle bir robot yapmıştım. Ev robot ismi. Ben bakın böyle içinde iki, iki yatak var. Şimdi size uyuyup tekrardan göstereyim. Arkadaşlar şu an uyuyamıyorum. Şu an akşam değilmiş, daha akşam olunca uyuyacağım. Bir de bu gizli yerime sen canavar gelmek istiyor arkadaşlar. Şu canavarı öldüreyim. Çünkü gizli yerime giremez olmaz. Öldü arkadaşlar. Arkadaşlar siz nereye gideceğimi siz karar verin. Ben, benim kafam çok karışık. Arkadaşlar dün size çiçekçimi göstermemiştim. Ama şimdi göstereyim size çiçekçimi. Çiçekçim bir tane uçağın üstünde. Şimdi size göstereceğim uçayım. Şimdi size çiçekçiyi göstereceğim. Arkadaşlar çiçekçi hemen bu uçağın üstünde. Bakın arkadaşlar çiçekçi yazıyor. Bakın şimdi çiçekçinin içini göstereyim.
Bak, bakın arkadaşlar ama paralar çok pahalı arkadaşlar. Çok pahalı. Şu gül, şu çiçek, ağaçlar da var. Çiçekçim işte burası arkadaşlar. Ben de burada para kazanmaya çalışıyorum. Çiçekçide. Arkadaşlar geçen size roket yap yapmayı gösterememiştim ama şimdi size göstereceğim. Buradan ilk önce arkadaşlar malzeme alıyorsunuz. Hangi malzeme alacağımı karar vereyim. İlk önce şeyi alıyoruz arkadaşlar. İlk önce şu siyahdan alıyorum. Ve altına zeminini yapıyoruz. Sonra uçağın kendisini yapacağız. Bu uçak kapsülü bilenler söylesin arkadaşlar. Bilenler söylesin. Roketin ilk önce ayaklarını yapıyorsunuz, tutma. Arkadaşlar bu roket siz bilmeyenler bana sorsun. Arkadaşlar şimdi bunları kırayım. Çünkü bunlar benim roket yapmama engel oluyor. Yapıyorum arkadaşlar roketimi. Roketim harika bir şey olacak arkadaşlar. Siz çok seveceksiniz roketi. Bayılacaksınız roketime. Yanlış olanları sileyim. Arkadaşlar bu bunun kapsülü. Ve uçakların kapsülleri oluyor ya. Arkadaşlar uçak bir şeye benzemedi ama yani roket bir şeye benzemedi ama bir şey olmaz arkadaşlar. Buradakiler daha altı kırılacak arkadaşlar bu zemini. Böyle parçalanacak. Çünkü oraya T N T koyacağım. Uzaya tam çıksın diye T N T gerekiyor. Bir de, bir de biraz uzun bir şey yapacağım. Bir de arkadaşlar dikkat edin. Bunun burada çok yanar arkadaşlar. Yanıyor. Bir de hala yağmur yağıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurasını şöyle kapatıyoruz. Ama ilk önce T N T alayım. T N T'nin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. T N T aslında şu. Şey. İçine böyle otuz adet koyuyoruz. Sonra da hala bir koymamıza devam ediyoruz. Şimdi beyaz alıyoruz arkadaşlar. Bu beyazla da burasını yapıyoruz roketimizin. Arkadaşlar oraları cama koyacağım, o yüzden oralarını öyle yaptım. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Hem de harika. Arkadaşlar neden hep her tarafını böyle yapıyorsunuz derseniz, aslında dışarıyı görmek için arkadaşlar böyle yapıyorum. Arkadaşlar akşam oluyor. Oyunda akşam olma var arkadaşlar. Siz yok diye düşünmeyin, var. Bir de şurayı şöyle yapalım. Nedeni söylerseniz arkadaşlar şuradan kapı yapacağım oraya. Şimdi arkadaşlar cam alıyoruz. Ve bu camı takıyoruz. Camları taktıktan sonra buraları da çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar uçağı roketimiz hazır. Ama arkadaşlar bir eksiğimiz var.
Arkadaşlar gündüz olmasını bekledim. Siz akşam göremezsiniz diye. Şimdi arkadaşlar kapısını yapayım. Bakalım bu nasıl bir kapıymış arkadaşlar. Kötü. Arkadaşlar böyle değişik bir kapı ihtiyacım var. Evet doğru. Arkadaşlar şimdi buraya şey yapalım. Şu... Arkadaşlar yanlış bloku aldım. Şimdi bunları atıyorum arkadaşlar. Ve bunu da atıyorum. Şimdi sadece elimize çakmak alıyoruz arkadaşlar. Çakmak ne için derseniz arkadaşlar, uçağın altını T N T'leri yakacağım. Sonra patlayacak. Altı geçecek. Altı. Arkadaşlar içine giriyorum. Merak ediyor musunuz? Arkadaşlar neden giremiyorum acaba? Hı? Girdim arkadaşlar. Şimdi burayı kırıyorum arkadaşlar. Şimdi de yaptıktan sonra kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar uçak nasıl patladığını gördünüz. Ama arkadaşlar size kötü bir haberim var. Köpeğim öldü. Evet arkadaşlar köpeğim öldü. Ama arkadaşlar uçak patladığında benim altını kapatmam gerekiyordu, unuttum. Bir de arkadaşlar uçak uçmadı. Altı zemin, zemin kırılırsa olmaz arkadaşlar. Uçak uçmaz. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Geçen birinci bölümde şey yapmıştım. Böyle bir tane kum, kumun üstünden creeper atmıştım. Ama bugün onu göstermeyeceğim. Bugün başka bir şey göstereceğim. Arkadaşlar yine uçak uçtuğunda nasıl oluyor söyleyeyim mi roket arkadaşlar? Size göstereyim arkadaşlar. Uçak böyle ya roket uçtuğunda aynen böyle olacaktı arkadaşlar. İçinde böyle uçacak. Ben önceden bu uçağı yapmıştım, yapımını göstereyim size. Aynen böyle altın alıyorsunuz, buralarını böyle kaplıyorsunuz aynen böyle. Arkadaşlar bu at benim atım o. Şimdi olacak arkadaşlar. Bu atı benim yapacağım. Şimdi şunu alayım arkadaşlar. Bakın şimdi. Arkadaşlar bilenler söyle yazsın yorumlara. Acaba neden bilinmiyor? Şimdi. Arkadaşlar neden bu böyle yapılıyor acaba? Ağzını açıyor. İstemiyor. Herhalde böyle mi inecek? Eh.
Aa arkadaşlar kalp çıktı üzerinden. Ne sevdi herhalde. Arkadaşlar şimdi bu at benim oldu. Bakın zıplayabiliyor. Camı gidebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar zıplayın. Çıktı arkadaşlar. Zıplasın. Şimdi şimdi Şuraya Uhu. Şimdi şimdi Ay, arkadaşlar suyun içine girdim. Şimdi şunu kıralım arkadaşlar. Şimdi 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 arkadaşlar durun. Arkadaşlar boğuluyorum. Kurtardım kendimi. Arkadaşlar bu tavuğu ne yapsam siz söyleyin. Aklıma plan geldi arkadaşlar. Acaba bunu yapabilir miyim? Arkadaşlar size yapayım sonra kapatacağım arkadaşlar. Video buraya kadar olacak. Arkadaşlar şimdi bu, bunun üst tamamını yapayım. Şimdi şunu alayım. Şimdi kırayım şunu. Tavuk koyayım içine. Arkadaşlar şimdi cam alıp üstünü kapatıyorsunuz ki çıkmasın. Şimdi arkadaşlar aynen bakın ne yaptım. Güzel değil mi arkadaşlar? Beğenenler yorum atsın. Herkes like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.